Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir sumo oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bu sumo oyunu e, altı yaş üstü ve iki kişilik oynanıyor. Kırmızı ve beyaz misketlerimiz var. Arkadaşlar bu misketlerin her, e, her bir takımdan on dört tane var. Mesela kırmızıdan on dört ve beyazdan on dört tane var. İlk önce kırmızılar başlar. Satrançta e, kine benziyor biraz. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bunlar taşlar her zaman da bir adım ilerleyebilir. Ee, bir adım çapraz bu olur, yan olur, ön olur, arka olur. Fakat iki adım ya da birden fazla adım ilerleyemiyorlar. Mesela burada üçlü var ya, bunu bir adımla böyle götürebiliriz.
Şimdi itme kısımlarını konuşalım. Nasıl iteceğiz?
Ee, itme.
Maksat ne buradaki oyundaki?
Ee, mesela benim üç tanem şöyle bir...
Ondan önce altı tane şuradaki taşları oyun dışına itmemiz lazım. altı tane taşı iten kazanıyor.
Ee, burada üç tane taş var ya. E, bu üç taş iki taşın birini iter. Ama bir kere kullanabiliriz hakkımızı. Mesela bu böyle ya. Bir ittim, bu kadar. Ee, eğer gelmiyorsa mesela bu biraz geri daha gidelim. Bu burada ya, bir ittim, bu burada duruyor. Buraya gelmezse bir daha itemiyoruz. Ee, onun dışında üç tane taş mesela burada. Arkadaşlar şunu geri çekelim biraz. Dört taş var. Bu dört taşı taşı itemez. Ya iki ya da bir taş itiliyor arkadaşlar. Üç taş itilemiyor. Çünkü bunlar bir grup halinde ayrılamıyorlar gibi düşünün siz. Bu dört taş mesela üç taşı itemez. Güçlü olur ama itemez. Bu arkadaşlar güç oyunu, isterseniz oyuna başlayalım.
Başarılar.
Teşekkürler.
Şöyle.
Kırmızılar başlıyor ilk önce. Şöyle son.
Şunu da kaldıralım istersen bunu da. Kurallarımız da şöyle dursun. İlk başta kırmızılar başladı değil mi?
Evet.
Başladım. Örneğin şu üç taşını da şu şekilde ittim. Bu bir strateji oyunu arkadaşlar. Ee, süre de verebilirsiniz. En fazla on beş dakika bekleyebiliyor bir el için. Ama siz istediğiniz şekilde süreyi ayarlayabilirsiniz.
İtemiyorsun ama beni böyle bu şekilde.
Ama üç, iki bu.
Olsun, yanlamasına itebiliyorsun sadece.
Ha doğru. O buraya geldi.
Örneğin şu taşını çekip daha sonra itebilirsin.
Ama sen de buraya gerçi ilk önce gelemez.
Ben sana bir torpil geçeyim.
Zaten gelemezdin ki.
Çekebilirdim geri. Mesela bir tanesini dışarı itti. Beş tane daha itebilirsen sen kazanıyorsun.
Şunu şey yapacağım. Ee,
Örneğin bir tanesini ben ittim seninkinin.
o zaten içemez. Bu üçlü çünkü. Yok, itebilir.
Sana bir tüyo vereyim. Şu taşını çekip mesela şu üç tanesini itebilirsin. Bir tane çektin zaten. Yeterli.
Son dört taş. Son üç taş.
Ne yapsam? Öyle itemiyorsun. Hayır. Yanlamasına olacak sadece.
E tamam, ittim, buraya gelecek.
Yo, hayır. Yanlamasına. Yanındaysa.
Yemeyeceğim ki.
Olsun. O şekilde de gidemiyorsun.
E niye gidemem?
Oyun kurallarında.
Ha öyle mi gideceğiz? Tamam. Hangisinden gidebiliriz?
Japonlardaki sumo oyununa benziyor arkadaşlar bu oyun. Yani bir nevi e, birlikten kuvvet doğar misali. O yine hayır kızım bak yanlamasına olunca.
Oraya ha doğru doğru.
Tamam.
Ama gidem yan ama işte böyle.
Hayır, yanında olursa, yanında sen çaprazlamasına gidiyorsun şimdi. Yanındaysa.
Mesela şu şekilde mi?
Hayır, sadece yanlama. Bak bak böyle.
Ha şöyle mi?
Evet.
O yalnız düz gidiyorum.
Hı hı, düz. Çapraz falan değil.
Yanlama Üçleyeceğim hepsini.
Şimdi Elif de yeni öğreniyor arkadaşlar.
Evet, şu gitsin. Evet. Veya bu gitmesin. Şu dursun şurada. Şu gitsin. Hmm. Şu şekilde, şu şekilde. Ama o gidecek taşlarım.
Hadi bakalım. <clears throat> Üç tanesini itebiliyorum arkadaşlar. Bir tanesi gitti. Bir tanesi daha gitti. Kaç tane taşın kaldı? Bir, iki, üç.
Üç. Sen
Üç taşın kaldı. Senin, benim de üç taşım kaldı. Altı taşı iten kazanıyor.
şu şekilde gitmeye çalışacağım sana. Şuraya. Ya gidecektim ya. <laughs>
Hadi hadi.
Ya dur, düşünüyor.
Bir nevi satrança benziyor değil mi?
Satrancım benim iyi bir kere.
Senin hamlene karşı bir sonraki hamleyi ya da birkaç e, hamle sonrakini düşünmem lazım benim. Ona göre hareket etmem lazım. Oo, çok bekliyorsun ama.
Evet.
Hmm. Şöyle yapayım bari.
Bunu çeksem şunu şu. Dur, taşım düştü.
O taş dışarıdaydı zaten.
Benim miydi?
Hı hı, o değildi. Şuydu.
Şu muydu? Evet. Şimdi.
Onu sadece çekebilirsin. Sadece şuraya çekebilirsin. Başka bir gidiş alanı yok onun. Hmm, hangi taş oynasam şu şekilde oynayayım bari. Benim kaç tane taş vardı burada? Bir mi?
Bir.
Tamam.
Baba
Tamam abi. Kaç taşın kaldı? İki taşın mı kaldı senin?
Son iki, senin de son iki. Birlikte ilerliyoruz.
Hmm. Ben kazanacağım. Her oyunda da sen kazanacaksın diye bir kural yok. Hangisini oynasam? Şöyle. Evet. Tuzağıma düştü. Hayır, öyle gidemezsin. <laughs>
Son bir bari bunu ben de şey yapayım dedim, bir tuzak kurayım. Şöyle alabilir miyim senin taşını?
Yok.
İller. Hmm.
Evet. Son bir. Hadi bakalım. Hmm, hangisini oynasam? Şunları geçeyim bari. Oo, kaç adım gidiyorsun öyle? Sen atlan yani gitmiyorsun, zıplıyorsun resmen.
Hmm, tamam.
Hmm. Şöyle yapayım.
Niye ama öyle?
<laughs> Çok heyecanlı bir oyun arkadaşlar. Son taşı da dışarı çıkartan kazanıyor.
Benim taşımı oynadın mı?
Yok, sen taşla oynamadım.
Tamam.
<laughs> Her halükarda sumo. Hadi bakalım. Bye bye. Ve ben kazandım arkadaşlar. İlk defa bir oyunu kazandığım için çok mutluyum. <laughs> Arkadaşlar ne söylemek istersin?
Arkadaşlar aslında ben bu oyunu tam bilmiyordum. Dün biraz oynadım ama anlayamadım. Tam babam anlamış. Yani
Mazeretler, mazeretler.
olmasa da olur bir oyun. Boş verin.
Neyse, kanal kapa- kapatma konuşmamızı da yapalım.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan oyunlarımı da izlemek isterseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.